Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, partisinin il başkanlığında konuştu.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, partisinin il belediye başkanları toplantısına katılmak üzere Burdur'a geldi. Genel Başkan Özgür Özel, ilk olarak Türkiye'nin yaş fasulye ihtiyacının önemli bölümünün karşılandığı İnsuyu bölgesindeki tarlalara gidip fasulye toplayan işçilerle sohbet etti. Daha sonra partisinin il başkanlığına gelen Özgür Özel, burada toplanan partililere seslendi.
Şimdi sabah fasulye tarlasındaydım. Emekçi ablalarımız topluyorlar. Toplayan mutlu değil, güvencesi yok. Kısa süre iş var, ondan sonra yok. Toplatan mutlu değil, götüren mutlu değil. Kim mutlu anlayamadık. Kaç para dedim fasulye? Dediler sekiz lira. E dedim Manisa'da seksen lira bu. Sorduk milletvekilimize, Burdur'da da seksen liraya fasulye satılıyor. İstanbul'da yüz yirmi lira. Didim'de iki yüz liraya fasulye satılıyor. Orada söylediler. Geçen hafta iki yüz liraya aldım dedi biri. İstanbul'dan Gökhan Başkan dün dedi yüz yirmi liraydı fatura dedi. Fasulyenin fiyatı dedi. Burada sekiz lira. Niye sekiz lira? Birisi para kazanıyor bundan yüz yirmi liraya satılınca. Birisi eziliyor burada sekiz liraya. Sebebi şu: iktidarda halktan yana halkın iktidarı yok. O köylünün, fasulye üreticisinin, kabak üreticisinin, domates üreticisinin partisi iktidarda değil. Kimin partisi iktidarda? Zenginin partisi iktidarda. Gelirken garibandan oy alarak geldiler. Yerlerini yaptılar. Şimdi köylüye dönüp bakmıyorlar. on üç liraya, on üç liraya süt imal ediliyor. Sütün maliyeti on üç lira. sekiz liraya süt alıyorlar Burdur'da. En iyi, en çok denetlense en iyi süt on beş lira, o da maliyetini kurtarmıyor. Oysa bire bir buçuk paritesi var. Yani sütün bugün on üç liraya satılması için bu adamın, bu adamın sekiz liraya yem alması lazım. sekiz liraya yemin çuvalının dört yüz lira olması lazım. Kaç para şimdi? beş yüz seksen lira, altı yüz lira. altı yüz liradan yem alıp sekiz liradan süt satıyorlar. Böyle bir şey olmuyor. Ne oluyor bu sefer? Bütün anaçlar bıçak altına gidiyor, kesiliyor. Sonra Türkiye'de beslenme sorunu var.
Türkiye'de tarım ürünlerinde sorun var. Ne yapalım? İthalatına izin verelim. Baştan korumuyor, kaybediyor, sonra ithalatına izin veriyor, iyice perişan ediyor. Bugün iktidar sekiz liraya tarlada fasulye satılıp tüketicinin seksen liraya yemesine mani olamıyorsa bu ülkede halkın iktidarı yoktur.
Yeni nesil bir ekonomi anlayışıyla üreticiyi koruyan, tarladaki ürünün değerinin altında alınmasına izin vermeyen, bütün kademelerin kurulması gerektiğini işaret eden Özel, yani Halkın Partisi'nin iktidara gelip halktan yana, çiftçiden yana, süt üreticilerinden yana, hayvancıdan yana pozisyon alması lazım. Öyle politikalar üretmesi lazım diye konuştu.
Bakın otuz bir Mart seçimlerinden önce yüz beş miting yaptım. yüz beş mitingde emeklinin sorununu dile getirdim. Dedim ki on bin liraya geçim olmaz. Emekliye hakkını verin. Siz geldiğinizde bir buçuk asgari ücret alıyordu. Bugünkü parayla yirmi altı bin lira alıyordu. on bin lira olmaz arttırın diye dilimizde tüy bitti. on iki bin beş yüz lira yaptı. Ne oldu on iki bin beş yüz lira yaptı? Emekliyi perişan etti. Beğenmediğimiz on bin lira, sefalet maaşı on bin lira, Ocak'ta yirmi beş kilo dana kıyma alıyordu. Bugün verdiği on iki bin beş yüz lira göğe zamlı maaş yirmi kilo kıyma alıyor. Emeklinin Ocak ayında isyan ettiğimiz maaşından bile ayda beş kilo kıyma parası çaldılar. Oyunlarla, enflasyon oyunlarıyla. Bakın emekliye otuz üç veririm diyor. yüz milyarı bulamam. Bulsa bütün emekliler on yedi bin beş yüz lira alacak. Geçen sene kırk üç firmaya altı yüz altmış milyar vermiş. Lamıcımı yok. Ben bıkmadan bunu anlatacağım kardeşim. Şimdi bak, bir emekli değil her emekli. Bir sefer değil her ay. Bir altın değil beş altın kaybetmiş. Nerede kaybettik diye arayacaksınız mı? Dolaşın, nerede kaybettiniz? Vallahi de billahi de seçim sandığında kaybettiniz. AK Parti geldi, seçim sandığında aylık beş çeyrek altını kaybettiniz. Küçücük bir kız çocuğu küpesini düşürse gider kaybettiği yerden bulur. Sizin de kaybettiğiniz yer sandıksa bunu bulacağınız yer yine sandık. Seçim sandığına gidilecek, ne kaybedildiyse orada bulunacak. Burdur Gölü her geldiğimde biraz daha çekilmiş görüyorum. Yüzde kırk beşe gerilemiş. Yüzey alanında yüzde elli beş, suyunda yüzde kırk beş kayıp var.
Maalesef bu meseleyle ilgili Sayın Erdoğan söz vermiş olmasına rağmen buraya su kaynağı sağlanamadığı için hesaplara göre iki bin elli yılına kadar göl çekilmeye devam edecek. Bir avuç bir şey kalacak orada. Burdur, vallahi içim yanıyor. Gölün kenarındaki köyler şimdi toprağa bakıyorlar. Toz toprak bütün Burdur'u akciğer hastalığıyla karşı karşıya getirmiş durumda. O çekilen yerden kalkan topraklar. O yüzden bu işlerin hepsine çare bulmak lazım. Bunlara çare bulmanın yolu biraz önce söylediğim gibi rantın değil halkın iktidarını kurmak.
Konuşmasının ardından Burdur Belediyesi'ne geçip bir süre belediye başkanı Ali Orkun Ercengiz'le sohbet eden Özel, daha sonra toplantının yapılacağı otele gitti.